Herkese merhabalar. Ben Aytaç.
Bugün Ekim'in 20'si. Attık oltamızı. Bekliyoruz. Rast gelsin. Maalesef bereketli bir av olamadı. Şubat ayı içerisinde ikinci defa ice fishing'e geldik. Bir önceki videoda olduğu üzere aynı yere geldik. Bir önceki avımız bereketsiz geçmişti. O zaman niye aynı yere geldiğimi soracak olursanız, malum bu sezona bıraktığınız zaman rezervasyonunuzu zaten yer bulabilme şansınız çok az oluyor. Birçoğu zaman birileri iptal ettiği takdirde denk getirirseniz yakalayabiliyorsunuz. İşte o denk getirmelerden bir tanesini yaşadığımız için biz de rezervasyonumuzu zaten yapmıştık. Evet, bugünkü avımız bir öncekine göre daha hızlı başladı. Zira bu sefer güzel bir iri bir perch'le, yine jumbo olarak değerlendirilemese de hızlı bir başlangıç yaptık. Diliyorum gerisi de aynı süratte ve en azından ebatta gelmeye devam eder. Hazır oltaya attık artık. Birazcık beklemekten başka yapacak bir şey yok safhasındayken, özellikle perch avında ve özellikle böyle derin sularda ve işte kulübe kiralama şeklinde gelinen ice fishing'lerde hep bahsettiğimiz bir şey var. İşletmenin size temin ettiği canlı ve minnow adı verilen bu balıklar. Gözükmedi galiba. Şöyle göstereyim. Hani Türkiye'de biraz ilgilenen varsa gümüş balığına benzeyen böyle yavru, yavru değil ama ebat olarak küçük balıklar. Bu balıkları olabildiğince canlı tutmanız lazım. Eğer özellikle böyle sürekli bir jig hareketi, yani dikey sırtı hareketi yapmayacaksanız. Çünkü canlı kaldığı takdirde aşağıda avcının, şu anda hedefimiz ekseriyetle perch olduğu için perch'ün dikkatini hareketleriyle suyun içinde parlayarak çekiyor.
Bu anlamda minnow balığını olabildiğince uzun süre sağlıklı tutmak, daha doğrusu canlı ve hareketli tutmak gerekiyor. Burada da minnow balığını kancaya nasıl taktığınız noktası biraz önemli rol oynuyor. Zira birkaç değişik şekilde takabilirsiniz yeminizi kancaya. Örnekse kuyruğuna yakın ama etin bitmediği bir noktadan veya üstten sırtta üst yüzgeçe yakın bir noktadan veya çenesinin altından kancanızı takabilirsiniz. Ama dediğim gibi özellikle daha uzun süre suyun altında canlı ve hareketli kalabilmesi için en doğru ve daha doğrusu en tercih edilen, en işe yarayan metot bir gözünden çıkartıp bir gözünden sokup ağzından çıkartmak şeklinde kancayı. Böyle anlattığım zaman bazı arkadaşlarım maalesef canlı yem kullanımını zaten tasvip etmedikleri ya da bu husustan irite oldukları için özür dilerim ama bir gerçek var ki her zaman canlı yem şansınız varsa bunu kullanmanız gerekir ve bunu da özellikle bu tip şartlarda olabildiğince iktisatlı ve doğru kullanmanız gerekir. Yaklaşık 2 saattir bir balık tutamadığım için artık oltaya bakmaktan böyle biraz hipnotize oldum. Biraz gözüm döndü. <laughs> Her ihtimale karşı diye o yüzden kayda başladım ama zannedersem Milov'un hareketiydi ve kesti o hareketi. Evet, gördüğünüz gibi ustam da yan kulübede. O da aynı benim gibi süper bereketli bir av geçirdiği için kendini dışarı atmış. Evet, dediğim gibi bakın bir usta tavsiyesi yine, sabret diyor. Sabreden derviş muradına erer miymiş? Hep beraber göreceğiz. Kulübemizi bir de şöyle gösterelim. Ve tekrar tutamamaya devam edelim. Omuz da yavaş oluyor derken. Oh yeah. Bakalım. Evet, gene küçük bir pörtçük. Şöyle ne göstereyim. Gelişinin artistliği solungacından tasmalayınca yakalanmış oldu. O yüzden biraz tabii aerodinamiği bozulduğu için daha meşakkatli bir balıkmış gibi geldi.
Kaldı ki bu kadar küçük bir balığın vuruşuna olması gereken reaksiyonu vermek de gerçekten kolay değil yani, işte şansa böyle solungacından falan tasmaladığınızda gelir ancak. Bakalım yemlerimizi tazeleyelim ve devam edelim. Evet, peş peşe oldu. Yani 5 dakika arayla ikinci geliyor. Wow, daha güzel bir tane. Yeppa! Böyle 5 dakika arayla olunca şahane tabii. Keyif şu an inanılmaz gıcır oldu bir anda. Sanki saatlerdir yatan, debelenen ben değilmişim gibi. Evet. Sıkıntıdan <laughs> içeride cücük kadar yerde durmaktan sıkıldım. Attım kendimi dışarıya. Havanın açık ve güneşli olmasından dolayı güzel bir manzara var. Artık bu tip züğürt tesellileriyle avunacağız. Arkadaki kulübelerin en başında bir hanımefendi 7 tane perch tutmuş. Şuradaki kulübelerden bir beyefendi arkadaşının burayı iyi bildiğini ve 2 gibi güzel balık yaptığını söyledi. Gerçi biz geçen sefer buradayken 2 gibi de nanaydı. Yapacak bir şey yok. İşte. Doğa yürüyüşü. Bu arada şeyi de göstereyim. Hani burası için konforlu dedik. Bakın şu sol arkamdaki beyaz kapılı, üzerinde Kanada bayrağı da olan kulübe. Umumi tuvalet. O da güzel, önemli bir konfor sağlıyor. Şimdilik tutamamaya devam edelim bakalım. Vurmuş da olabilir, vurmamış da olabilir. Olta hiç oynamamış da olabilir.
Evet, takriben 3 saate yakın süredir kulübemdeyim ve 10. dakikada yakaladığım perch'ten gayrı bir balık yakalayamadım. Çok isterdim ki akledip bir kitap getireydim, vakit geçireydim. Zira gördüğünüz gibi hem dışarıdan gelen güneş hem ısıtıcı hem de hareket ve bereketsizlik neticesinde artık uzun oturmalara başladım. Tabii ki bu şans meselesi. Biraz sonra ne olacağı, bundan sonrasının geçen 3 saatle hiç alakası olmadan geçecek inanılmaz bereketli bir süre olmayacağının garantisi yok ama o kadar sıkıldım ki bu videonun sonunda hala hazırdaki 72, evet 72 kıymetli takipçimden ve olası yeni takipçilerimden bir ricada bulunacağım. Eğer teveccüh gösterir cevap verirseniz minnettar olurum. Ben şimdilik sıkılmaya ve gitgide daha uzun oturmaya devam ediyorum. Evet, harikulade gidişat devam ederken toparlanma esnası vesaire deyip atlamak ya da unutmak istemediğim için 72 kıymetli takipçimden ve bu arada eklenenler olursa kendilerinden de içine düştüğüm bir çıkmaz konusunda yaratıcı çözümlerini, yaratıcı fikirlerini rica edeceğim. Nedir diyecek olursanız, sözüm ona Ontario'daki balıkçılar için son derece önemli ve kıymetli bir yer olan, bir cazibe merkezi olan Simcoe Gölü'nde <laughs> iki denemeye istinaden Bir türlü bereketli sonuçlar alamamamızın sebepleri neler olabilir? Yani introda da var ya hani, maalesef bereketli bir av olamadı. Evet, olabilir bu böyle bir hikaye ama artık buna biraz tebessüm ederek bakabilmek adına yaratıcı düşüncelerinizi alırsam sevinirim çünkü bendekiler tükendi. Bu az önceki hani yaratıcı fikirlerinizi, mazeretlerinizi bekliyorum derken tabii ki akla her geleni paylaşmamanızı <laughs> ümit ederim. Hani kimse bir şey paylaşmayabilir ama bazı hepimizin aklına gelen o şeyler var ya, onları <laughs> çok fena sıkıldım. Komşu ziyaretlerinden geliyorum. Hatta şu uzaklardakilere yürüyüp onlara falan sorasım var. Çünkü işte nasibimizde, kısmetimizde, şansımızda an itibariyle güdük kaldı. Olabiliyor böyle. Olabiliyor yani. Olura bu videoları seyredip de o zaman biz gitmeyelim, ice fishing yalanmış demeyin. Herkesin kendi şansı kendine. Kulübeme geri geldim. Ben halüsinasyon görebildiğime inandığım için ya da olmayanı varmış gibi artık belki de aynı şey. Oltada çok ufak bir hareketlilik var. An itibariyle başladığı gibi gitmediğini söylemek gayet mümkün. Ama işte dövünsek de sövünsek de çok yapacak bir şey yok. Buradayız. Lütfederlerse bekliyor olacağız. Sadece elimizden gelen bu. Küçük bir vuruş. Zannedersem küçük bir pörçümüz oldu. Evet. Yeppa.
Tatam. Evet. Karaya vardık. Bizim için tatsız bir tecrübe oldu. Yine de olabildiğince güldüm, eğlendim. Ekseriyetle sinirden de olsa. Ama aslında balık videolarının birçoğunun temelde böyle olduğunu da akılda tutmak lazım. En azından bizler gibi amatörce ilgilenen insanların her zaman gittikleri yerlerin doğru olması ve bereketli avlar yapması söz konusu olmuyor. Bir önceki seferdeki cümleyle bitirelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Belki bir sonraki sefere, belki seneye sağlıkla bir ice fishing'de daha buluşuncaya kadar icefishing adına görüşmek üzere. Hoşça kalın.